Peki glikasyon ne demek hocam?
Kötü bir yaşlanma faktörü demek.
Nedir?
Şimdi genelde çok güzel bir noktaya pas attınız bana. 100 yıl yaşı geçen insanları da bilim insanları araştırma yaptılar.
Evet.
Bu araştırmanın katılımcılarından birisi de benim.
Süper yaşlılar diyoruz değil mi?
Evet.
Evet.
Gördük ki uzun yaşayan insanların 5 tane ortak özellikleri var kanlarında.
Evet.
Bir, bunların hemoglobin A1C'leri yani 3 aylık şeker ortalamaları 5,5'un altında. Çoğun neredeyse 5, yani şekerlenmiyor bunlar. Evet.
Şekerlenmiyor, evet.
Glikasyona uğramıyor, onu anlatacağım. Bu kişilerin aynı zamanda ürik asitleri düşük. Yani bir kişinin ürik asit protein metabolizmasının son ürünü ve maalesef atamadığımız bir ürün, böbreklerden sınırı atılan bir ürün.
Nedir ürik asit dediğiniz? Hı.
Ve ama aynı zamanda çok fruktoz tükettiğimiz zaman kanımızdaki ürik asit miktarı çok artıyor. Yani son zamanlarda bu çakma fruktoz bizim karşıtlığımızın nedeni de bu. Çakma fruktoz pek çok şeye zarar veriyor ama ürik asit üretimini arttırdığı için vücutta bizi daha hızlı ve daha kötü yaşlandırıyor. Ürik asiti düşük olan da uzun yaşıyor.
Evet.
3. Karaciğer fonksiyon testleri enzim düzeylerine baktığınız zaman ne kadar düşükse ömür uzama ihtimali o kadar fazla. Yani GOT enzimi, GGT enzimi, GPT enzimi, yani ALT, AST dediğimiz enzimleriniz çok önemli.
Karaciğer.
Dördüncü faktör, önemli bir faktör ve mühim bir faktör bu da. Eğer kanınızda kreatinin değeriniz düşükse ve ne kadar düşükse uzun ömür olma ihtimaliniz o kadar fazla. Kreatinin ne hocam?
Nedir hocam? Evet.
Kreatinin böbreğin süzme fonksiyonu becerisini gösteren temel maddelerden biri. Böbreğin attığı bir madde, sadece böbrek atılıyor ve biz zaten bir böbrek bozukluğu var mı bir kişide diye baktığımız zaman ilk baktığımız parametre üre değildir. Bilinenin aksine kreatinindir. Kreatinin ne kadar düşükse böbrek o kadar hızlı çalışıyor ve siz o kadar bol su içiyorsunuz, böbreğinizi o kadar çok, bedeninizi o kadar çok suluyorsunuz demektir. Ve beşinci faktör bu kişilerin kan basıncı düzeyleri.
Demektir. Kan basıncı.
Düşük kan basıncı olan, düşük insülini, şekeri ve hemoglobin A1C'si olan, düşük kreatinini olan, karaciğer fonksiyonlarındaki enzimleri düşük olan ve tansiyonu genelde daha düşük seyreden insanların daha uzun yaşadıklarını gösteren çok sayıda bilimsel kanaat var. İşte glikasyon için önemli.
Evet.
Bizi kötü yaşlandıran üç şey vardı. Hep söylerim. Bir, oksidasyon, paslanma. İki, inflamasyon, iltihaplanma. Üç, glikasyon, şekerlenme. Şekerlenmeyeceksiniz. İyi yaşlanmak istiyorsanız özellikle 50'li yaşlardan sonra pastanelere, fırınlara sırtınızı döneceksiniz. Şekerle, unla olan bağlantılarınızı minimuma indireceksiniz. Kahvenizi, çayınızı şekersiz içeceksiniz. Mümkün olduğu kadar unlu gıdalarla barışıklığınızı bozacaksınız.
Daha ziyade bakliyat sebze, bakliyat sebze ve makul miktarda protein. Aşırı proteine de yüklenmeyeceksiniz. Kilo başına bir yaşlının ihtiyacı olan protein miktarı 1,2 gramdır.
Aşırı proteinin ne zararı vardır hocam?
Aşırı protein asit yükü yapar. Kemiklerinizi eritir mesela.
Öyle mi?
Aşırı protein böbreğin canını okur. Yani bu ketojenik diyet dedikleri diyetle böbrek yetmezliğine giren ben son 2-3 ayda en az 10 tane vaka görmüşümdür.
Çünkü hep genelde et yiyelim falan derler ya.
Kreatinini 1,5 farkında değil, böbrek yetmezliği var. İnternette görmüş ketojenik diyet uyguluyor.
Evet.
Yüklüyor günde 150 gram, 250 gram proteini, böbreğin canını okuyor. Onun için çok dikkatli olmak lazım. Yani glikasyon önemli bir kötü yaşlanma faktörü, dikkat edin.
Evet, bu da çok önemli. Evet. Peki hocam, rejeneratif tıp bir umut diyebilir miyiz?
Evet, diyebiliriz. Yani şimdi hücrelerin yaşlanmasına yol açan çok farklı mekanizmalar var. Mesela biz neden yaşlanıyoruz? İşte yaşlanma sebeplerimizden birisi zombi hücreler artıyor. Vücudumuzda yaşlı hücreler var. Çekip gitmeyi bilmiyorlar. Genç hücreleri zehirliyorlar, iltihap üretiyorlar ve bizi hızlı yaşlandırıyorlar. Bu bir faktör.
Evet.
İki, yine biz yaşlanırken DNA hasarlarımız oluşuyor. DNA hasarları, birikici DNA hasarları giderek bizim gen haritamızda çiziklere yol açıyor.
Evet.
Epigenetik çizikler diyoruz onlara. Ve genler uyanamıyor, uyarılamıyor ya da iyi genler susarken kötü genler coşmaya başlıyor. Üçüncüsü, tabii ki yaşlandıkça bizim vücudumuzda oksidasyon, glikasyon ve inflamasyon hasarları artıyor.
Evet.
Bizim çöp atma sistematiğimiz bozuluyor. Yani çöp temizleme sistematiğimiz. Biz, sen de ben de bir makineyiz ve çalışma sürecimizde sürekli atık üretiyoruz.
Aynı zamanda da değil mi? Doğru. Atık üretiyoruz, kötü atık üretiyoruz.
Bu atığı sadece böbrekle, idrarla, sadece gaytayla, bağırsakla atmıyoruz. Bir kısmını nefesle, o karbondioksit, bir kısmını terle, çok az. Ama bu atık sistemlerimizin iyi çalışabilmesi için, bizim detoksifikasyon sistemlerimizin iyi çalışabilmesi için bizim sistematik olarak kendi gücümüzü iyi yürütebiliyor olmamız lazım ki yürütemiyoruz. Peki ne yapalım o zaman?
Ne yapmamız lazım peki?
Az yiyelim, daha az atık üretelim.
Evet. Daha az atık üretelim.
Atığı en çok yediklerimizle üretiyoruz. Yani hem dijital atığı, düşünsel atığı affedersiniz, hem de bedensel atığı azaltmamız lazım. Onun için yaşlandıkça huzura odaklanın diyoruz.
Değil mi? Negatifliklere değil,
Yaşlanan beynin beyne biriken atıkları atma ihtimali azalıyor. Ama yaşlandıkça daha az yiyin diyoruz. Geçen bu konuşmanın başında söylediğim neydi? Lokmaları azalt, adımları çoğalt.
çoğalt.
Neden? Çünkü lokmalar azaldıkça, öğün sayısı 2'ye indikçe, hatta zaman zaman 1'e indikçe vücudunuz otofaji dediğimiz sisteme geçiyor. Kendi atığını yemeye başlıyor. Yani evde biriken çöpünü yiyor. Zaten siz çöpü alıp aşağıya koyamıyorsunuz. Yani belediye çöp kamyonu götüremiyor. Evde birikiyor. O zaman o evdeki çöpü siz tüketirseniz ya da daha az çöp üretirseniz daha az kirlenirsiniz.
Korkunç bir şey. Tabii.
Yani daha yavaş yaşlanırsınız. Onun için yaşlandıkça daha az yemek, otofaji süreçlerini harekete geçirmek ve mümkün olduğu kadar daha sakin, daha kabullenici, daha şefkatli, daha sevgi yüklü, daha tecrübelerini paylaşarak insanlara faydalı olduğunu kendini düşündüren bir yaşlanma süreci planlamamız lazım.
Evet, peki bu kronik hastalıkların yeri nedir hocam yaşlanma sürecinde? Yaşlanmayı daha da hızlandırır mı kronik hastalıklarımız?
Tabii tabii tabii, kesinlikle, kesinlikle. Yani 65 yaş üstündeki her iki yaşlıdan birinde, en az 3 yaştan birinde kronik hastalık var. Nedir? Tansiyon var ya da şeker var ya da damar sertliği var ya da romatizma var ya da ne bileyim işte beyin problemleri var, Alzheimer var ya da Parkinson var.
Tabii. Şeker var.
85 yaşına geldiğinizde her iki yaşlının birinde net olarak bu var.
Var.
Dolayısıyla anladığımız, gördüğümüz şey de şu. 65'i sıfır kronik hastalıkla geçiren kişilerin 90'ı bulma ihtimali neredeyse %100, araya bir şanssızlık girmediği takdirde.
Evet.
Tekrarlıyorum. 65'i sıfır kronik yaşlı hastalıkla geçiren bir kişinin 90'ı bulma ihtimali yüksek.
Evet.
Ha, araya girer, düşer, kırar, hastanede embol olur, ölür. Onlar hastalanır, enfeksiyon kapar, onları söylemiyorum.
Tabii. Evet. Normal gidişata göre.
85'i sıfır kronik hastalıkla geçirirseniz 105'i 104'ü bulma ihtimali çok yüksek. Ve araştırmalara göre bunu tabii anlattığım zaman yanlış anlaşıldı ve yanlış kullanıldı zaman zaman. 104'ü geçtiğiniz zaman zaten yaşlanma duruyor. Çünkü yaşlanacak bir şey kalmıyor. Aynen kalıyorsunuz, aynı kalıyorsunuz.
Gerçekten mi? Evet.
Dolayısıyla 104 yaşından 117 yaşına kadar geçirdiği sürede o Fransız hanımefendisinin bütün fotoğraflarında aynı durduğu görülüyor.
Çok enteresan.
Düşüncesi de gerileme, yani 104 kritik bir nokta gibi görünüyor.
Müthiş.
Bu bilimsel bir verimi daha henüz değil. Sadece bir gözlem.
Değil. Anladım hocam. Pekala, bizim yaşlanma planımız nasıl olmalı aslında? Son olarak bunu bir sizden detaylandırmanızı rica edeceğim.
Yaşlanma planı için 4P tıbbından faydalanmanız lazım. Yani klasik tıp size iyi yaşlandırmaz. Klasik tıp sizin yaşlanınca hastalıklarınızı tedavi etmeye taliptir. Çünkü klasik tıp, modern tıp ölçülebilir şeyleri, kanıtlanabilir şeyleri iyileştirmeye veya tanısını koyup iyileştirmeye odaklanmış bir tıptır. Bilimin de esası bu zaten. Buna karşı gelmeniz mümkün değil. Ama yeterli demeniz de mümkün değil. Eğer daha iyi yaşlanmak istiyorsanız bir kere gerideki yaşlılara bakacaksınız. Yani daha iyi yaşlanan insanların hikayeleri çok önemli. Onu gördüğünüz zaman şunu anlıyorsunuz. Bir, ben Genetik yapımı bilmek zorundayım iyi yaşlanmak için. Ailemden aldığım genler ne? Yani personal olmak zorundayım.
Evet.
Kişisel olarak ben kimim? Ona bakmam lazım. Ve beni yöneten tıp sistemi personal olmak, kişisel olmak zorunda. Yani beni geçirdiğim hastalıklarla, genetik mirasımla, mevcut biyolojik düzeyimle bir kişisel değerlendirmeye tabi tutmalı.
Tabii.
Hastalık değerlendirmesine değil, bir bütün olarak beni değerlendirmesi lazım. İki, iyi yaşlamak istiyorsanız preventif olmanız lazım. Yani koruyucu olmanız lazım. Hastalıkları önlemeye odaklı bir yaşlanma planı yapmanız lazım. Koruyucu tıbba yaslanmanız ve koruyucu sistemlerle sağlam bir yaşlanma zırhı üstünüze geçirmeniz lazım.
Değil mi? Hastalanmadan yaşlanabilmeyi.
Çünkü anlattım sana biraz önce, kronik hastalık 65'te varsa 90'ı görürsün, 95'i göremiyorsunuz.
Tabii.
O bile çok büyük bir şans. Ama iki kronik hastalığınız varsa 85'i zor görüyorsunuz. Dolayısıyla kronik hastalık önemli bir belirleyici. Üçüncü faktör bu personal ve preventife, prediktif olmak zorundasınız. Yani tahmin edebilmelisiniz.
Yani?
Yani benim kanımda kolesterol yüksek çıkmaya başladı. Evet. Boynumda da plaklar oluşmaya başladı. Bu demektir ki benim ateroskleroz sistematiğim genetiğimde vardı. Yanlış hatalarım da oldu şimdiye kadar hayatımda ve ben damar sertliğine doğru gidiyorum. Ne demişti Osman Hoca? Kaç yaşındasınız sorusunun tek cümlelik bir cevabı vardır. Damarlarınız kaç yaşındaysa o yaştasınız. O zaman ne yapmam lazım? Benim prediktif davranıp, yani tahmin edici davranıp damar yaşlanmasını önleyen tedbirleri sisteme koymam lazım.
Öngörülü olup.
Tansiyonumu iyi izlemem lazım. Kolesterol, trigliserit, kan şekeri, ürik asit sistematiğini dikkatle izlemem. Damar desteği olarak omega 3, koenzim, egzersiz, arginin her neyse daha ciddi olarak almam lazım. Bu prediktif faktör. Ya da otoimmün hastalığım var. Bende otoimmün antinükleer antikor pozitifse bende tabii ki vitiligo olabilir, çok önemli değil. Sedef de olabilir, çok mühim değil. Hashimoto olabilir, olur ya idare ederiz. Ama otoimmün hepatit olabilir, otoimmün nefrit olabilir. Bunlar çok ağır. Veya MS olabilir, multiple skleroz da otoimmün bozukluk gibi görünüyor. Dolayısıyla prediktif olmak iyi yaşlamanın bir başka kuralı ve dördüncüsü proaktif.
Evet. Dördüncüsü? Ne demek yani?
Yarına bırakmayacaksınız. Siz tavır alacaksınız, siz karşı koyacaksınız ve siz hekiminizle birlikte düzenli bir sistematik kuracaksınız. Bunun için bir müdavi hekiminizin olması lazım. Şu anda yaptığımız temel hatalardan benim gördüğüm birisi bu. Yani her gün falanca hastaneye gittiğiniz zaman karşınıza her seferinde farklı bir doktor çıkıyor. Dolayısıyla düzenli bir sağlık sistematiğiyle hayatınızı sürdürmeniz lazım. Bu çok çok önemli iyi yaşlanma için.
Evet hocam, müthiş ifade ettiniz. Son olarak neler eklemek istersiniz? Çünkü artık zamanımızın sonuna geldik. Yaşlanma sanatını konuşuyoruz. 2 programdır. Artık sonuna geldik yayınımızın.
Biraz daha ileri gitmekte fayda var. Yaşlandığımızı düşündük.
Yaşımız belli bir noktaya geldi. Burada dikkat edeceğimiz bütün bu anlattıklarımız içinde birkaç tane önemli strateji var.
Buyurun.
Bir tanesi, nerede yaşıyorum? Yerleştiğim yer, hastane olanakları nasıl? Çünkü yaşlılık bir süre sonra bir hastalıkla öyle veya böyle bizi tanıştıracak.
Tabii.
O zaman ben bana en yakın hastaneye yakın olabilmeliyim ki daha çabuk bir hizmet alabilmeliyim. Yetmez bu da. Bana bu yakın hastanelerin içinde kalbimde sorun olursa kalpte en iyi olan hastane hangisi? Bu tip bir sistematiğiniz olması lazım. Biraz önce benim dediğim gibi bir aile hekiminiz, sizi izleyen sürekli müdavi hekim. Müdavi demek devamlı demek. Eskiden hep böyle vardı ve müdavi hekim ya aile çocuk doktoruydu ailenin ya da dahiliye doktoruydu.
Devamlı. Evet.
Bu tıbbın branşlaşmasıyla bu iş çürüdü ve çok büyük bir yanlış yapıldı. Düzenli ve müdavi bir hekiminizin olması lazım. Mahallenizdeki aile hekimi. Hatta bir genel pratisyen hiç fark etmez. Dosyanız olursa çok kolay. Sizi zaten kalp sorunuz olunca filanca, beyin sorunuz olunca filanca, kataraktınız olunca filanca, duyma probleminiz, baş dönmeniz olunca filanca doktora yönlendirecektir.
Değil mi?
Dolayısıyla sizin bir sağlık koruma planlamanızın da olmasında imkan varsa fayda var.
Değil mi? Evet, bütünsel yaklaşabilecek bir insana emanet etmekte fayda var diyorsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bu birbirinden değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Estağfurullah.